Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Fatma'nın Mutfak Hayatı'na arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Ben Ardahan yöresine ait feseli yapacağım. Çok eski videolarımda var, feseli yapmıştım. Bugün yine yapmak istiyorum. Bu videomda da yine feseli olsun. Çünkü ben hamur işiyle uğraşmayı çok seviyorum. Bunu sipariş üzerine yapıyorum arkadaşlar. E, siparişi kime yapıyor, yapıyorsun derseniz e, torunum için, torunum istediği için. Hani geçen telefonla konuştum. Babası bizde. E, ben Gebze'de oturuyorum. Onlar Ankara'da oturuyor. Ankara'da telefonla konuştuk. Babaanne e, ne pişiriyorsun dedi. Ne pişireceksin deyince ne istiyorsun dedim torunuma. O da babaanne senin yaptığın ekmekler çok güzel oluyor. Onlardan yapıp da babamla gönderirsin dedi. E, babası şimdi burada bizde olduğu için onunla göndereceğim. Geçen bir videomda mantı yapmıştım. O mantıları e, fırında kuruttum. Dondurucuya koydum. Onlar da duruyor. E, yanına da ekmek falan yapacağım. Farklı bir şeyler de yapacağım. Onları da koyacağım. Torunuma da şifa olsun. O çok seviyor. Benim yaptığım ekmekleri çok seviyor. Bayılıyor yani gerçekten. Ara ara böyle gönderirim ya da kendileri burada bize geldiği zaman yapar koyarım. Annesi dondurucuya koyuyor. Okula gidince ısıtıyormuş. E, yiyormuş. Çok seviyormuş. Ondan dolayı onun siparişi üzerine yapıyorum. Şimdi feseli yapacağım. Ayrı bir de yine e, bazlama da pişireceğim. Onu da farklı bir video yapacağım. E, böyle hamura başlamadan size bir merhaba diyeyim arkadaşlar. E, böyle. Bakalım arkadaşlar nasıl yapacağım. Malzemelerimi masaya almışım zaten. Fazla bir malzeme yok. Bugün bana bir yorum geldi YouTube'dan. Bir arkadaşımız abla çok eski videomu izlemiş. Feseli videomu. Abla bu hamuru yoğururken çok dinlendirdin mi dedi. Ben feseli hamurunu yoğururken çok az maya koyuyorum arkadaşlar. Mesela çay kaşığın ucuyla koyuyorum ki çok mayalı hamurda bizim yaptığımız feseli olmaz. Biz çok mayalı hamurda feseli yapmayız. Çünkü o hamur dinlendikçe mayalandı mı mayalı hamurda güzel olmaz. O yüzden burada diyeyim, bu arkadaşım beni duyuyordur umarım. İnşallah bugünkü videomu izler. Ee, çok dinlendirmiyorum. Hemen yoğuruyorum hamurumu. Bezelerimi alıyorum. Bezeleri aldıktan sonra da hemen zaten o açtıkça yufkaları o diğerleri dinleniyor bir kenarda. Bu şekil e, içine de yağ sürüyoruz. Başka bir malzemem yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim unum iki buçuk kilo. iki kilo gram e, paket un almıştım. Yarım kilo da kattım. iki buçuk kilo unum var burada. Şimdi buna şöyle e, bir tatlı kaşığına yakın kuru maya da olur, yaş maya da olur. Ben yaş maya kullanacağım. Şu kadar az arkadaşlar. Çok az kullanıyorum. Çünkü çok mayalı hamurda bu güzel olmaz. Böyle hemen orta kısmına koyalım. Üzerine de çok az su ekleyelim.
Mayam erisin. Şöyle benim yaptığım una göre iki yemek kaşığı da tuz. Şöyle tuzu da kenar kısımlarına döküyorum arkadaşlar. Direkt mayanın üzerine dökmüyorum. Çünkü benim iki buçuk kilo unum olduğu için iki yemek kaşığı normal yemek kaşığı tuz koydum. Bu kadar. Hamuru için malzemem bu kadar. Şöyle iki, bir buçuk da bir buçuk pakete margarin koydum tavama, küçük tencereme. Bunu şimdi eriteceğim. Neden margarin kullanıyorsunuz derseniz, ben tereyağı buzlukta vardı ama unutmuşum. Şimdi don olduğu için kullanamadım. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben margarinle daha güzel tercih ediyorum. Daha güzel oluyor. Hani daha güzel olur. Bunu eriteceğim. Bir su bardağı da sıvı yağ. Bunu erittikten sonra sıvı yağ ekleyeceğim. Hemen şimdi birlikte yoğuralım. Evet arkadaşlar, hemen birlikte yoğuralım. Hamur mayası da e, suyum da soğuk su. Ilık suyla da yoğurmuyorum yani. Fazla bir malzeme yok arkadaşlar bu yaptığım feselinin. Şimdi bazı videolarda izliyorum. Mesela e, şey yapıyorlar. Mayalı hamurdan yapıyorlar. Ben mayalı hamurdan, mayasız hamurdan da yapan var. Ama çok az maya katarsanız daha güzel olur. E, çok güzel olur böyle. Biraz fazla yaptım. Ben iki buçuk kilo un kullanıyorum. Siz yapacağınız e, malzemeye göre malzemesini, tuzunu, yağını ona göre kullanırsınız. Şimdi ben hamurumu yoğuracağım. Dinlensin birazcık. Çok dinlendirmiyorum arkadaşlar. Yağımı da hemen ocağa koydum. Hemen hamurumu toparlayacağım. Geleceğim. Sizi bekletmiyorum. Bir yere gitmeyin. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum güzelce. Bezeleri aldım. Şöyle bakın. Çok sert hamur da yapmadım. Yumuşak da yapmadım. on yedi tane beze feselim oldu. Şimdi bunları güzelce şöyle tekrardan yuvarlayıp tepsiye koyacağım. Şöyle tepsinin altına da un serptim. Burada ben e, yufkalarımı açmaya başlarken onlar da orada güzelce dinlenir. Şöyle kenara alacağım. Yani çok büyük de değil, küçük de değil. Bezelerin göz kararı yapıyorum ben. Yaptığım iki buçuk kilo unla on yedi tane feselli çıktı. Siz az da yap-, yaparsanız, fazla da yaparsanız ona göre malzemeyi ayarlayabilirsiniz. Ben göz kararı yaptım. Göz kararı da değil, yani iki buçuk kilo un kullandım ben. Fazla da yaparsanız tuzunu aynı şekilde fazla da koyabilirsiniz, az da koyabilirsiniz.
Şimdi e, yapan kişi iki buçuk kilo undan yaparsa benim kullandığım malzemeyi aynı şekilde kullanabilir. Az yaparsa azaltabilirsiniz. Şöyle güzelce dinlensin. Hamurum çok güzel olmuş. Çok da güzel dinlenmiş. Şimdi hemen yapmaya başladım. Şöyle yağımı da erittim. Bir su bardağı da sıvı yağ koydum içine. Şu şekil yağlayarak. Şu kenarlarda şöyle içe doğru katlıyorum ki arkadaşlar yağ çıkmasın diye. Feselinin özelliği bu. Şöyle çekiştire çekiştire bu şekil yapıyorum. Bastırarak yapıştırıyorum. Bunu tekrar şimdi dinlendikten sonra e, tekrar oklavayla açacağım. Ondan sonra pişireceğim. Diğerlerine aynı şekilde yapacağım. Ara ara göstereceğim size. Çok basit yani. Evet arkadaşlar, son feselimi de açtım. Siz şimdi diyeceksiniz ki abla niye feseli diyor. Biz buna feseli diyoruz. Son yufkamı da açtım. Şimdi hemen bunu da yağlayacağım. Sıra pişirmeye geldi. Bunu da hemen yapalım birlikte. Hemen şöyle son yufkamı açtım. Bunu da yağlayarak bitirdim arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Her tarafı yağlansın. Böyle daha iyi oluyor. Fırçaya gerek kalmıyor.
Şimdi şöyle keseceğim spatulumla. Şöyle katlayarak bu şekil. İlk önce kenar kısımdakilerini alıyorum. Sonra orta kısımdaki yufkaya getiriyorum. Böyle kenar kısımlarını içeri alıyorum ki yağ çıkmasın diye. Böyle şu şekil çekiştirerek. Bu bizim Ardahan yöremizin fesellisi arkadaşlar. Bakın böyle olacak. Bu şekil. Bütün fesellerimi yaptım arkadaşlar. Hemen soframı boşalttım. Sofraya şöyle dizdim. Bir tanesini de açtım. Şöyle e, oklavayla beş tane delik açıyorum. Hava alsın diye pişince. Hemen şimdi bunların üzerini tekrar hamur bezimle kapatıyorum ki üstü kurumasın. Kuruyunca ekmeğim güzel olmaz. Pişirmeye başladım ben. Tavamı ocağa koydum. Kısık ateşe. Tavam ısındı. Dibine de fırçayla yağ sürdüm. Şimdi hemen ilk ekmeğimi atacağım arkadaşlar. Şimdi hemen ilk ekmeğimi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Birlikte pişirelim. Aslında ben tepside pişirecektim. Baktım tava büyük olduğu için tepside bu ekmek daha güzel pişer. Bu şekilde yapacağım. Şu açtığım deliklerde de böyle yağ damlatarak hava almasını sağlıyorum. Daha güzel olur. Şimdi kameramı bir o tarafa bir bu tarafa çekiyorum. Çünkü masa ocaktan uzak olduğu için hemen şöyle tekrar bu yaptığım hamurları açıyorum oklavayla. Hemen arka gözeyi de açtım. Ocağımın arka gözesini de açtım. Kenar kısımlarda daha güzel pişer. Böyle çevire çevire pişiriyorum. Şöyle. Demliğe de su doldurdum. Şöyle kenara koydum. Tavamın sapı sağa sola dönmesin.
Evet arkadaşlar, fesellerimi pişirdim. Şöyle şahane oldu. Çok güzel oldular. Yumuşacık oldular. Böyle tel tel oldular. Bakın. Son rötuşumu da yapayım size. Umarım beğenirsiniz. Beğenip de yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ne diyelim? Torunuma afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın beğendiyseniz. Allah'a emanet olun.